Kazakistan'a gideceğiz şimdi de. Kazakistan Parlamento Meclisi'nde sevgili seyirciler, Yeni Kazakistan Milletvekiller Grubu kuruldu. Grup Cumhurbaşkanı Tokayev'in belirlediği yeni hedeflere ulaşmaya yönelik çalışmalara katkı sağlayacak. Detayları daha fazlasını alacağız Nursultan muhabirimiz Caner Salıbay'dan.
Evet Coşkun Ozan, bugün Kazakistan Parlamento Meclisi'nde Yeni Kazakistan Milletvekilleri grubunun oluşturduğu haberi açıklandı. Grup Tokayev'in talimatlarının uygulanmasını izleyecek. Ayrıca yeni belirlenen hedeflere yönelik çalışmaların hayata geçirilmesine katkı sağlayacak. Milletvekilleri tarafından yapılan açıklamada söz konusu kurumun meclisin çalışmalarını yeni bir yöne çevirmek, meclisin aktif çalışmasını ve açıklığını sağlamak olduğu açıklandı. Şu anda grup 30 milletvekilinden oluştu ve diğer kuruluşlardan da söz konusu grubun çalışmalarına katkı sağlamak isteyenlerin de olduğu belirtildi. Milletvekilleri gruba katılımla birlikte söz konusu çalışmalarına herhangi bir ücret almayacağını da açıkladı. Öte yandan Kazakistan'ın ilk engelli milletvekili Lezzat Kaltayeva bugün yemin etti. Bugünkü senato toplantısı Kaltayeva'nın yemin töreniyle başladı. Söz konusu karar Ocak ayında Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in talimatıyla verilmişti. Senato toplantısında Senato Başkanı Maulen Aşimbayev Kaltayeva'nın çalışmalarında başarılar diledi. Öte yandan Ocak olaylarla ilgili ülkede soruşturmalar devam ediyor. Kazakistan İçişleri Bakanlığı organize suç örgütü liderleri ve üyelerinin gözaltına alındığını açıkladı. Ocak olaylarının ardından Nursultan, Almatı, Öskemen, Aktöbe ve Kızılorda şehirlerinde operasyonel araştırma çalışmaları yapıldı ve söz konusu çalışmalar sırasında suç gruplarının liderleri gözaltına alındı. Ülkede 4-7 Ocak tarihleri arasında meydana gelen protestolara karışan suç örgütü liderlerinden çok sayıda silahların da bulunduğu belirtildi. İçişleri Bakanlığı'na göre suç örgütü üyeleri mahkemeye teslim edildi. Öte yandan Kazakistan 2022 yılında Özbekistan'a gıda tedarikindeki lider ülke oldu. Özbekistan Devlet İstatistik Komitesi'nden yapılan açıklamaya göre geçen yılda Kazakistan, Rusya ve Brezilya'dan ağırlıklı olarak ithalat gerçekleştirdi ve 2021 yılında Kazakistan'dan gıda ürünlerinin ithalatı 996 milyon dolara yükseldiği belirtildi ve Kazakistan'ın toplam gıda ürünlerindeki ithalat payı %35 olarak gerçekleşti diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay aktardı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi. Sevgili seyirciler.